Güneş kremi kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Her sabah herhalde.
Evet, her sabah kullanıyorum. Hatta çantamda da var.
Kullanmıyorum, ten rengimden de belli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Kullanmıyorum. Güneş lekesi. Keşke daha önce kullansaydım diyorum şimdi aynada baktığım zaman.
Sokağa çıktığımda kullanıyorum.
Sokağa güneş kremi sürmeden çıkamayan da var, asla kullanmayan da. Peki güneşin zararlı ışınlarından koruyan güneş kremleri zararlı mı?
Gerçekten zararlı olabilir çünkü içinde sonuçta yabancı maddeler var, kimyasallar var. O yüzden de araştırarak kullanmak bence en iyisi.
Güneş kremi cildimizi UV ışınlarından koruyan bir cilt bakımı ürünü. Fakat uzmanlar güneş kremine ilişkin ikiye bölünmüş durumda. Bazıları güneş kremi kullanmayın, D vitamini eksikliğine yol açar diyor.
Ya haklı olabilirler tabii ki de eczane dışında aldığımız güneş kremlerinin hani sonuçta içeriğinin ne olduğunu bilemiyoruz.
Şaşırdım. Zannetmiyorum. Yani doktorlar bunu önerdiğine göre yanlış bir şey değildir diye düşünüyorum.
Sosyal medyada da önüme birçok görüntü vesaire geçti. Reels videolarıyla da karşılaştım ama burada uzmanlar bazı kremlerin içerisindeki maddeleri olmazsa daha iyi olacağını önerilerde bulunuyorlar.
Dermatoloji uzmanı Doktor Sena İnal Aptoğlu güneş kreminin zararsız olduğunu söyledi.
Güneş kremi kullanmak D vitamini seviyelerinizi düşürmez. Evet, bizim toplumumuzda D vitamini eksikliği sık görülen bir durum. O yüzden biz daha çok böyle güneşlenmeliyim gibi bir düşünceye sahibiz. Ancak bu güneşlenmenin cilt kanseri gibi sonuçları da olabilir.
Cilt kanseri uyarısında bulunan Aptoğlu, D vitamininin takviyeyle yükseltilebileceğini söyledi.
D vitaminimizi aslında oral takviyeler dediğimiz haplarla ya da damlalarla da yükseltebiliriz. D vitamini sentezleyelim derken cilt kanserine yakalanmamak için mutlaka güneş kremlerimizi kullanmaya devam edelim.